Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle bir tane kutu oyunu oynayacağız. Teyzeciğim bunun adı ne?
Kurbağa dengeleme oyunu.
Evet te arkadaşlar. Açalım mı?
Evet.
Hadi açalım. Yardım edin mi bana?
Kurbağalarımız burada tadımız. Ver ben. Ver.
Bunu da üstüne koyalım.
Baba. Baba.
Şimdi hemen bunları ayırıyoruz arkadaşlar.
Ay.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bunları dizdik. Başlayalım. İlk kim başlayacak?
Tamam.
En yüksek atan başlar. Bir. At bakayım. Dört. Sen başlıyorsun.
Dört. Tamam.
Kaç geldi?
Üç.
Tamam. Üç tane koy bakalım teyzeciğim.
Ama bir tane.
Üç.
Üç. Üçe üç.
Bir.
Ülkü Miray geldi arkadan.
İki.
Miroş gel buraya.
Altı.
Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hadi bakalım Buğlem Asya.
En yükseğe geldi.
Evet.
İnşallah devrilir.
İnşallah devrilir.
Ben de seninkinde böyle dua edeceğim.
Tamam.
La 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 la.
Son bir tane mi kaldı? Düşmediğine göre.
Ay.
Sıra bende. Dört.
La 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 la. Ben de çok az kaldı. Sen
İki. Ay. Üç. Dört. Hadi bakalım. Üç.
Düşmedi. Üç.
Üç, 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 üç,
Ay düşüyordu. Altı.
Ya! Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Orada yedi tane var sanki. Bir dakika bakayım. Tamam, doğru olmuşsun.
Ya.
Teyzeyim zaten altı gelmişti.
Ay yes.
Atmışsın.
La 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 ya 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 ya.
Wow. İki.
Çok komiksin teyze.
Sıra sende.
Altı.
Yine altı. Şunları da al. Buğlem Asya içimden bir ses sende düşeceğini söylüyor.
İçimden bir ses sen de düşeceğini söylüyor. Ay, ödüm patladı.
Düşüyor. Çabuk koy.
Masaya dokunmayın ha. Hükümet sen de dokunma. Hadi bakayım.
Dört.
Hadi bakayım. Bir tane.
Ama koydum düştü. Ülkü yapma Ülkü.
Yap yap ilgi yap yap ilgi yap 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 ilgi. Dın dın. Çok oldu.
Hayır Ülkü. Al teyzeciğim. İki.
İki.
Buğlem hiç düşmeden biterse.
Teyze tabii ki de sen de düşecek.
Zar alayım. Şimdi ben atıyorum.
Ay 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 ay.
Dört. Son beş tane kaldı.
Ay. Hadi bakalım.
Hayır.
Acaba kim kazanacak? Bir de düşmeden bitiyor.
Gerçekten.
Üç.
Son iki tane kaldı Buğlem.
Yo, üç tane kaldı. Şurada da var. Şurada da var. Şurada da.
Hayır, sen üç tane koyacaksın ya. Son iki tane kurbağamız kalıyor. Buğlem bunu da düzgün koy teyzeciğim, düşmesin.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
İlk defa düşmeden tamamlandı değil mi?
Hı hı.
Evet. Hep düşürüyorduk Buğlem Asya'yla.
Aferin size, bravo. Gerçekten arkadaşlar ilk defa düşürmeden tamamladılar.
İkimizi de tebrik edelim. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.